Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir patchwork çalışmasından minder kılıfı nasıl dikilir onu göstermeye çalışacağım. Ben minder kılıfı dikeceğim ama bu çalışmayla nevresim, çarşaf, battaniye, yazlık örtüler, paspas, yolluk, banyo takımı vesaire ne isterseniz yapabilirsiniz. Ben balkondaki sandalyelerimin üzerlerine koyduğum minderlere kılıf olarak hazırlayacağım şimdi. Gene eski kıyafetlerimizi değerlendiriyoruz burada. İki renge ihtiyacım var. Koyu ve açık olmak üzere. Açık renk isterseniz desenli olabilir. Ama koyu renk kısmını, şerit kısmını düz renk tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ilk önce açık renkten başlayalım. İlk önce pantolonumuzun paçalarını keserek düz bir kumaş elde edeceğiz. Şimdi bu açık renk kumaşımızdan sekizer santimlik ince uzun şeritler keseceğim. Bunun için yine kesme tahtası ve rulo kesim bıçağından yardım alacağım. Evet, açık renk kumaşımızla sekiz santimlik dört tane kumaşımızı kestik. Her birinin genişliği sekizer santim. Minderimi yaklaşık olarak kırk beş santime kırk beş santim yapmayı düşünüyorum. Belki bu şeritler fazla gelecek. Şu anda tam emin değilim. Tam ölçü almadım. İnce hesap yapmadım. O yüzden biraz fazla kestim. Şimdi bunları kenara ayırıyorum. Koyu renkli kumaşımızla bu pantolonumuzdan da üç buçuk santimlik dikiş payı içerisinde bu verdiğim ölçülerde arkadaşlar üç buçuk santimlik bu kumaşların hem üstüne hem altına şu şekilde hem üstten üç buçuk santim hem alttan üç buçuk santim olacak şekilde sekiz santimlik kestiğim şeritlerin iki katı uzunluğunda koyu renk kumaşımızla üç buçuk santimlik şeritler keseceğim. Evet, koyu renkli kumaşlarımızdan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane üç buçuk santim eninde şeritlerimizi kestik. Bundan sonra açık renkli kumaşımızın her bir parçasına şöyle ayırıyoruz. Bu parçasının aşağısına ve yukarısına olacak şekilde yaklaşık yedi milimlik dikiş payı olacak şekilde buradan ve buradan dikiyoruz. Bu kumaşlarımız da aynı şekilde her birinin sağına ve soluna gelecek şekilde üç buçuk santimlik şeritlerimizi tersinden dikiyoruz. Bütün şeritlerimizi bu şekilde dikiyoruz. Evet, şeritlerimizi diktik. dört tane şeridimiz oldu. Şeritlerimizin uzunluğu da arkadaşlar yaklaşık altmış yetmiş santim civarında her bir şeridim. Ne kadar gelecek çok baştan hesap etmedim. Az da gelebilir, fazla da gelebilir. Yetmezse takviye yaparım, fazla gelirse de kalan parçaları dikmem çok da önemli değil. Şimdi bütün bu parçalarımızı alıyoruz tek tek. Önce şuradaki fazlalığı keselim. Bu diktiğimiz şeritlerin eni şu anda tam on iki santimetre. Bunu kareye dönüştürmek istiyoruz. on iki santimetre on iki santimetre genişliğinde kare olacak şekilde keseceğim bu şekilde. Sadece alt taraflarından işaretledim. Çünkü bu kesme tahtamızın özelliği de çizgilerinin düz olması. Şimdi kumaşımı alttan bir çizgiye, yandan bir çizgiye yaslıyorum. Tam ucu ucuna gelecek şekilde. Bakın şöyle demir cetvelimi koyuyorum. Çizgim tam burada işaretlediğim yer. Ve o işaretlediğim yerin çizgisi de burada. Bu çizginin devamı tam burada. Cetvelimi yerleştiriyorum. Ve pratik bir şekilde rulo kesme aletimle kesiyorum. İşte bu kadar. Bakın bir sonraki işaretlediğim yer burası. Tam buradaki çizginin üzerinde. Karşı taraftan da ona denk gelen çizgi şu tarafta. Karşısında hemen cetvelimi yerleştiriyorum. Düz olacak şekilde. Tabii ki buradan da kumaşınızın kaymamasına dikkat etmelisiniz. Bir hamlede kumaşımızı kesiyoruz. Kesme tahtanız yoksa da hiç problem değil. Hem alttan hem yukarıdan hiza alırsınız. Aldığınız hizayla da karşılıklı gene kesim yapabilirsiniz. Bakın kumaşımı aşağıdan düzlüyorum çizgiden. Cetvelimi yerleştiriyorum. Alttaki çizgiden denk gelen yer hemen şuradaki çizgi. Cetvelimi düzleştirip kesiyorum. Bütün parçalarımızı bu şekilde kare olacak şekilde kesiyoruz. Evet, şimdi bütün parçalarımızı yeniden dikeceğiz. Dikmek için de sıralıyoruz ilk önce. Bir parçamızı bu şekilde, diğer parçamızı bu şekilde. Bir eninden bir boyundan. Bunun hemen altına şurada koyu renkli kumaşımız biraz kıvrık. Açıldığında diğeriyle aynı hizaya gelecek. Şu şekilde. Böyle boyuna yaptığımın hemen altına enine bir parça yerleştiriyorum. Enine yaptığım kumaşımın altına boyuna parça yerleştiriyorum. Bakın burada enine gitmiş. Hemen boyuna yapıyorum. Burada boyuna yapmışım. Burada enine. Bu şekilde dizilim yaptıktan sonra sırasını bozmadan bütün kumaşlarımızı önce her sırada birbiriyle birleştiriyoruz. Sonra katlayıp yukarıdan aşağı birleştirmemizi yapıyoruz. Ve projemiz hazır oluyor arkadaşlar. Ben hemen makinede dikip geliyorum.
Evet arkadaşlar, projemiz tamam. Minder kılıfımızı yaptım. Aynı söylediğim gibi enine boyuna olacak şekilde diktim. Arkasına da pantolonumuzdan artan parçalarla kapaklı bir şekilde dikimimi yaptım. Minderimizi buradan rahatlıkla geçirebiliriz. Aynı zamanda düğmeye, fermuara, çıt çıta da gerek kalmadan rahatlıkla minderimizi içine yerleştirebiliriz, çıkartabiliriz ve kolaylıkla da yıkayabiliriz. Çok da güzel oldu. Bu çalışmayla sadece minder değil, paspas, banyo takımı, nevresim takımı, battaniye birçok yerde rahatlıkla uygulayabileceğiniz çok güzel bir patchwork çalışması oldu. Sizlerin de şimdiden ellerine kollarına sağlık. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.